Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Miguel Montor Mimarlık Atölyesi tarafından tasarlanan Truper Sports Center Meksika'da yer alıyor. Bu proje çalışanlarına sağlıklı bir yaşam merkezi yaratmayı amaçlamış. Bu merkezde fronton, basketbol, futbol ve voleybol sahaları, açık hava spor salonu ve üstü kapalı bir spor salonunun yanı sıra pilates ve yoga gibi atölye çalışmaları yer alıyor. Peyzaja hardal renklere hakim olurken doğal bir ortam yaratmak için taş detaylara da yer verilmiş. Truper Sports Center, sporu yaşam tarzı haline getirenlerin uğrak noktası olmuş. Belçikalı mimarlık ofisi Architecten De Bruyn tarafından tasarlanan House Wind, Belçika'nın Dendermonde kentine konumlanmış. Adeta bir değirmeni andıran evin dış gövdesi tuğlalardan oluşuyor. Zemin katta yaşam alanları ve mutfak bulunurken ebeveyn yatak odası birinci katta konumlanmış. Gün ışığının evin içe dönük değirmen gövdesinin derinliklerine girmesine izin vermek için bol miktarda cam kullanılmış. Kullanılan tuğla tasarımıyla içe dönük bir mimariye sahip olan bu ev, mahremiyeti ön plana tutanlar için alternatif olmuş. Amerikalı mimarlık ofisi Resolution dört tarafından tasarlanan Lido Beach House iki, Amerika'daki Lido plajında yer alıyor. Plajın bir köşesinde konumlanan bu ev bir profesör ve ailesi için yazlık olarak hizmet veriyor. Pencereler mahremiyet sağlarken yeterli gün ışığı ve doğal havalandırma sağlamak için dikkatli bir şekilde cadde tarafına yerleştirilmiş. Evin batısında kullanılan geniş pencereler sayesinde kum tepeleri ve plaj manzarası sunulmuş. Verandaya açılan geniş sürgülü kapılarla iç ve dış mekan arasında kesintisiz de bir geçiş sağlanıyor. Hindistanlı mimarlık ofisi Sketch Design Studio tarafından tasarlanan Mud House, Hindistan'ın Alwar bölgesinde yer alıyor. Ev çiftliğin merkezine konumlanmış. Evin hem kuzey hem de güney cephesine bakan iki kapısı bulunuyor. Çatının yapımında kullanılan yabani otlar yıl boyunca sıcaklıkların korunmasına yardımcı olan geleneksel bir teknikle yapılmış. Duvarlar kireç ve çimen otu tohumları gibi doğal bağlayıcılarla karıştırılmış, çamur kullanılarak sıkıştırılmış. Mud House, gelenekselliği ön planda tutan misafirleri bekliyor. İspanyalı mimarlık ofisi Marion Ragitko Architects tarafından tasarlanan Schefflera, İspanya'nın Estepona kentinde yer alıyor. Villanın tasarımında eski tatil evini yeni ve modern bir şeye dönüştürme arzusundan ilham alınmış. Zemin katı çerçeveleyen geniş veranda tropik bitkiler ve çiçeklerle açık havada ferah bir ortam oluştururken iç mekanı yaz güneşinden koruyor. Üst kat mükemmel bir deniz manzarasını sunuyor. Kullanılan yenilenebilir malzemelerle enerji tasarrufu da sağlanıyor.
Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar. Mimarlıkla kalın, esen kalın.